Selamlar arkadaşlar, ben Emirhan Şenkal. Bugün sizlerle birlikte design Patternler serisine devam ediyoruz. Bugünkü design patternimiz Object Pool. Bildiğiniz gibi design patternler bir sorunu çözmek için ortaya çıkmış yöntemlerdir. Object Pool da bu yüzden bir sorunu çözmek için ortaya çıkmıştır. Peki nedir Object Pool? İlk olarak bundan bahsetmemiz gerekiyor. Object Pool aslında bir objeyle işimiz bittikten sonra onu bir havuza atıp tekrardan ihtiyacımız olduğu zaman o havuzdan çekmektir aslında. Mantığı budur. Belli sayıda objelerin bulunduğu bir havuzumuz var. İhtiyacımız olduğu kadarını o havuzdan alıyoruz. Daha sonra ihtiyacımız olmadığı zaman geri gönderiyoruz. Temel mantığımız bu. Peki neden böyle bir şey yapıyoruz? Aslında tamamen performans için yapıyoruz. Object Pool dediğimiz design pattern tamamen performans sorunlarıyla alakalı. Her ihtiyacımız olduğunda tekrar tekrar obje yaratmaktansa obje, objeleri bir kere de yaratıp daha sonra oradan ihtiyacımız olduğu zaman çekip ihtiyacımız olmadığı zaman geri gönderiyoruz. Her seferinde bir obje yaratmak, obje üretmek ve bu objeye ihtiyacımız olmadığı zaman yok etmek aslında pahalı işlemlerdir. Yani ağır işlemlerdir ve C Sharp, Java gibi dillerde bu bellek sıkıntılarına yol açabilir. Peki oyun geliştirmede nerede kullanıyoruz? Oyun geliştirmede nasıl kullanabiliyoruz? Oyun geliştirmede de bildiğiniz gibi yükleme ekranları vardır ve bu yükleme ekranlarında bazen neler yapıldığını aslında merak etmiş olabilirsiniz. Bu yükleme ekranlarında yapılan işlemlerden bir tanesi de Object Pool'daki objelerin oluşturulmasıdır. Yani runtime sırasında, yani çalıştırma, oyunu çalıştırırken değil de oyunu açtığımız zaman, ilk açtığımız zaman bu objeleri yaratıyor ve runtime sırasında istediğimiz objeyi çekip kullanıp daha sonra geri atabiliyoruz. Yani mantığı aslında anladığımızı düşünüyorum. Çünkü gerçekten basit bir mantığı var. Belli bir havuzumuz var. Bu havuzdan ihtiyacımız olduğu zaman objeleri çekiyoruz. Daha sonra işimiz bittiğinde geri yerine koyuyoruz. Basit. Ama bazı sorular geliyor olabilir aklınıza. Peki bütün objeleri aldıysam ve yine de ihtiyacım varsa bunu ne yapacağım? Bunu ne yapabilirim? Ee, burada aslında yapabileceğimiz iki şey var. Ya eğer havuzda nesne yoksa nesne almayabiliriz. Bir null geri çevirebiliriz, yani objem kalmadı diyebiliriz. Yeni bir obje üretemeyebiliriz. Veya ilk çağırdığım objeyi tekrardan çağırabiliriz. Yani on tane topum var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye sırasıyla sıraladım ve bunları attım. Daha sonra tekrardan havuzdan almak istiyorum ama havuzda yok. O zaman ilk gönderdim, yani bir numaralı olanı alıp tekrardan gönderiyorum gibi bir şey de yapabiliriz. Tabii ki bunu alternatif çözümler de bulabilirsiniz. Ee, ben genelde aslında bu en son anlattığım toplu örnekteki gibi ilk gönderileni geri çekmeyi kullanıyorum. Peki havuzda kaç tane nesne olabilir? Havuzdaki nesne sayısı tamamen projeye bağlıdır. Pool'daki obje sayısını seçmek gerçekten önemli. Çünkü doğru sayıyı seçmemek bize bazı hatalar ya da performans açısından sıkıntılar yaratacaktır. Çünkü en başta ihtiyacımızdan çok daha fazlasını yaratıyorsak bu bir sıkıntıdır. Ya da ihtiyacımızdan azını yaratıyorsak bu da bir sıkıntıdır. Neden? Çünkü bir tanesi kullanım aşamasındayken, yani hala da biz onu görebiliyorken tekrar çağrılması demek bir anda oradan yok olması demek ve bu da oyunun mantığını tabii ki ortadan kaldıracak şeyler. Dediğim gibi Object Pool mantık olarak aslında anlaşılması kolay bir mantıktır. Çünkü gündelik hayatta da yaptığımız şey aslında budur. İhtiyacımız olduğu kadarını alıp ihtiyacımız olmadığında geri veriyoruz gibi bir mantığımız var. Bunu şimdi Unity üzerinde, C Sharp üzerinde nasıl yapabiliriz? Ona geçelim. Evet, Unity'ye geçtik ve deneme amaçlı yeni bir tane obje oluşturduk. Obje burada bir tane prefab ve içinde sadece sürekli olarak ileri gitmesini sağlayacak bir tane scriptimiz var. İlk olarak bir tane da, bir tane script oluşturuyoruz ve bu scriptimizin adı Object Pool oluyor. Object Pool oluyor ve bunu açalım. Şu anda açıldı ve şu an ihtiyacımız olmayan şeyleri bir silelim ve temiz bir şekilde başlayalım. E, Object Pool'umuzun içinde neler olacak? İlk olarak bizim objelerimiz olacak bir kere ve objelerimizi saklamamız lazım. Peki objelerimizi nasıl saklamamız lazım? Bu aslında tamamen size kalmıştır. Normal bir array kullanabilirsiniz, stack kullanabilirsiniz, list kullanabilirsiniz ya da benim gibi queue yani sıra kullanabilirsiniz. İlk olarak bunu bir private şekilde queue'muzu oluşturduk. Game Object tutacağım. Hepsini Game Object olarak tutacağım ve pooled Object adını verdim. Peki daha sonra neyimiz olacak düşündüğümüz zaman? Daha sonra tabii ki e, bu objeler saklanacak ama bizim bir de bu objeleri ilk önce yaratmamız için bir prefab'e ihtiyacımız var. Çünkü hangi objenin yaratılacağını ve hangi yaratılmış objelerin saklanacağını bu prefab'den alacağız. Buna da Object Prefab adını verdim. Peki başka ne ihtiyacımız var? Bir de tabii ki kaç adet obje bu havuzda saklanacak, ona ihtiyacımız var. Buna da pool size adını verdim. Ve artık havuzumu oluşturmaya başlayabilirim. Bunu awake fonksiyonunda yapacağım. Awake'de yaptım. Awake fonksiyonumuzu oluşturduk ve ilk olarak sıramızı oluşturmamız lazım. Bir sıraya ihtiyacımız var demiştik. Yukarıda tanımladığımız sıramızı oluşturuyoruz. Pooled object eşittir new queue. Yeni bir sıra oluşturduk. Yeni new anahtar kelimemizle oluşturduk. Daha sonra bir döngü oluşturacağız. Peki bu döngüyü neden oluşturacağız? İlk önce bunu düşünmemiz lazım. Döngüyü oluşturmamızın sebebi bizim pool size'ımızı biliyoruz zaten. Bu pool size'ımızın uzunluğunda, yani sayısında pool size'ımız kaçsa o kadar obje üreteceğiz ve bu objeleri sıraya koyacağız. Pool size dedik. Evet, objemizi oluşturduk. Yani instantiate ettik ve instantiate ettiğimiz objeyi obj isminde, yani objenin kısaltılması olarak şu anda saklıyoruz. Ne yapacağız? Tabii ki ilk başta hiçbirini kullanmayacağımız için hepsini bir kapatmamız gerekiyor. O yüzden bizim objemiz ilk olarak kapalı olsun. Set active false. Ee, şu anda sadece objemizi oluşturduk ve objemizi kapattık. Bir de bunu kuyruğa, yani sıraya, queue'muza sokmamız gerekiyor. Bunun için de queue'muzun adı pooled objects. Yalnız şurada neden objects? Objects olması lazım. Okey. Hepsini sıraya sokmak için enqueue adında bir e, fonksiyonumuz var. Burası da tabii ki türümüzde bir nesne istiyor. O da bizim objemiz. Yani ne yaptık şu anda? Objemizi oluşturduk. Kullanmayacağımız için kapattık ve bizim sıramıza ekledik. Bunu kaç kere yaptık? Pool size'ımız kaçsa o kadar kere yaptık bir döngü içinde. Şu anda havuzumuz oluştu artık. Havuzumuz var. Yani biz sahnemize geri döndüğümüzde boş bir obje, bunu da Object Pool adını verdiğim bir obje oluşturuyorum ve Object Pool'umuzu içerisine bırakıyorum. beş tane, beş olsun şimdilik ve prefab'i benim biraz önce burada oluşturduğum, önceden oluşturduğum Object bir olsun.
Ve burada beş adet Object bir nesnemin olduğunu görüyoruz. Peki ben bunları ihtiyacım olduğu zaman nasıl çağıracağım? Şimdi ona geçelim. Bir adet public bir fonksiyon oluşturuyorum. Bir tane fonksiyon oluşturuyorum. E, bu fonksiyon benim aslında objemi geri çevirecek. Bu yüzden benim objemin, objem Game Object türünde oldu. Get pool object diyeceğiz buna. Burada yapacağımız şey bizim sıramızdaki objemizi çekmek. Peki sıra mantığı nasıl ilerliyor? Bundan bahsetmek istiyorum. Sıra mantığı aslında bildiğimiz gibi sıra, bildiğimiz herhangi bir bir kuyruk gibi işliyor aslında. Bir bilet almak için sıraya girdiğinizi düşünün. Ne oluyor? Gişedeki çalışan en öndeki biletini veriyor ve sıradaki diyor ve o satılan gidiyor. Daha sonra tekrardan bir arkasındaki en öndeki sıraya geçiyor ve o şekilde çağrılıyor. Yani şöyle bir şeyimiz var. Biz her zaman bir tane nesne çağırabiliyoruz. Yani sıranın ortasından bir nesne alamıyoruz ya da sondakini alamıyoruz. Ne yapıyoruz? Sıranın en başındakini alabiliyoruz. Daha sonra onu aldığımız zaman o sıradan çıkmış oluyor ve onun bir arkasındaki, yani aslında ikinci sıradaki olan bire geliyor ve hepsi böyle kayıyor. Yani sıranın sonuna ekleme yapıp sıranın başından alabiliyoruz. Queue'nun olayı bu. O zaman ne yapacağım ben şu anda? Sıranın başından olan elemanımı alacağım. Ne yapacağım? Pooled e, objects dedi ve buradan sıradakini alacağım. Yani sıramdan çıkartacağım. Ne yaptım artık? Birinci sıramdaki sıradan çıkardım. Bu da benim objem oldu şu anda. Daha sonra objemi çağırdığım için tabii ki bu true olacak, artık açmam lazım. Çünkü benim objem çağrıldı. Benim birazdan bu objeye tekrar ihtiyacım olabilir. O yüzden ben bunu en sona ekleyeyim. Sıranın sonuna ekleyeyim ki tekrardan o beş objem sürekli sürekli dönsün. O zaman tekrardan pooled object q o b c dedik ve şu anda sıramıza geri ekledik. Çektik, koyduk arkaya. Çektik, koyduk arkaya. Bu şekilde ilerliyor. E bir de o zaman objemizi geri çevirelim. Ne yaptım ben? O zaman mantığımız şu anda oturdu gibi. Fonksiyonumuzu çağırdığımız anda sıranın en başındakini alıyoruz. Diyoruz ki senin istediğin bu ama ben bunu sonuna ekliyorum. Sonra bir sonrakini alıyor, bir sonrakini alıyor, bir sonrakini alıyor. O zaman bir tane de test class'ımızı yazalım. Şuradan test script'imizi yazalım. Test adını verdim şu an için çok düşünmeden. Burada aslında yapacağımız şey basit olacak. Bir adet değerimiz var. Ne kadar sıklıkla bir pool'dan obje çağıracağız aslında, bunu kararlaştırıyoruz. Ve bir tane bu sürekli olarak spawn işlemini yapabilmek için bir tane routine yazıyoruz. Coroutine yazıyoruz. Spawn routine olsun adı. Şu anda son, sonsuz bir döngü oluşturduk ve belli aralıklarla buraya yazdığımız aslında kod çalışacak. Ben object pool'umu buraya hemen oluşturayım. Başlangıçta null olsun. Birazdan içine atacağım bunu ve object pool nokta get pooled object. Ve bu benim ee, şeyim olacak. Ne olacak? Obje adını verdim ve obj Nokta transform nokta position eşit vektör üç nokta sıfır. Ne yaptım şu anda? Ben burada pool'dan bir tane obje çağırdım ve bunu orijine gönderdim. Pool'dan bir obje çektim, bunu orijine gönderdim. Tabii ki kendi içinde de bir hareket fonksiyonu olduğu için ilerleyecek. Ve ilerledikçe her çağrıldığında geri gelecek. Şimdi bir de bu rutinimizi başlatalım. Start'ın içinde start coroutine name of diyelim spawn routine. Şu anda coroutine'imizi başlattık. Coroutine'imizi başlattıktan sonra için sonsuz döngünün içine girecek ve şurada yaptığımız işlem bizim verdiğimiz belli aralıkla gerçekleşecek. Şimdi kontrol edelim. Yazdığımız test class'ını ben direkt main kameranın içine atıyorum. Daha sonra object pool'umu içine sürükleyip bırakıyorum ve çalıştırıyorum. Şuradan doğru bir açıyla bakarsak şu anda sürekli sürekli oluşturduğunu görüyoruz. Ama buradan baktığımızda yani bir animasyon gibi oldu. <laughs> Ama beş objeyle aslında hareketi yaptığının farkındayız. İlerliyor gördüğünüz gibi şurada. Bu arada bunlar biraz küçük mü acaba ya? Neyse. Şöyle biraz büyüteyim ben bu yazıları. Şu an aklıma geldi. Aynı şekilde object buraya da büyütelim. Umarım görünmüştür. Neyse. Peki sadece tek bir adet mi obje üretebilirim? Farklı farklı üretmek istediğim zaman aynı class'tan tekrar tekrar yazmam mı gerekiyor? Hayır. Bunun için Object Pool isimli bunun için bir yöntem kullanabiliriz. Bir yapı kurabiliriz. Biraz önce kurduğumuz yapı temel olarak, yapıyı temel olarak alırsak eğer bizim objemizin type'ları olacak. Yani tipleri, e, türü olacak ve oluşturmak istediğimiz türü biz göndereceğiz ve oradaki kendi içinde oluşturduğu pool'dan alacak hangi türdeyse artık. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun için koda geri döndük. Biraz önce gördüğünüz gibi bunları oluşturmuştuk. Bu bizim aslında düşündüğümüz zaman pool'umuzun temelini oluşturuyor. E o zaman yani ben bunu bir şekilde bir array'in içine atarsam ve bundan atıyorum üç obje oluşturmak istiyorsam bu array'i üç uzunlukta yaparsam o zaman benim üç farklı pool'um olmuş olur. Bu mantık doğru. O zaman benim bunları bir şekilde array'in içine atmam lazım. Bunun için struct yapısını kullanıyorum. Bu struct yapımı kullanırken struct struct yapısını oluştururken adını pool olarak verdim. Ee, benim direkt aslında bunları içine atmam işime yarayacak. Bunları alayım şu şekilde. Kopyalayayım ve yapıştırayım. Hatta şuradakileri silebilirim. Aşağısı hatalarla dolup taşsın. Ee, burayı biraz düzeltelim. Nesini düzeltelim? Burayı düzeltelim. İçindekiler private olmayacak, public olacak. Public olacak ve public olacak. O zaman ne yaptım ben şu anda? Bunların biraz önce oluşturduğum pool aslında teknik olarak bir struct'ın içine attım. Ve ben eğer bu struct'tan bir array oluşturursam, yani şu şekilde şöyle oluşturalım. Private diyelim ve pool dedikten sonra adı da pools olsun. Şöyle null diyelim. Şu an bunu oluşturduktan sonra şu hataların hepsini bir kapatmak istiyorum şimdilik ki görebilelim. Oluşturduğum zaman benim artık bunu inspector'den görebiliyor olmam lazım. Yani biraz önce direkt inspector'den yaptığım şu işlemleri bir array'in içine atmış ve array'in uzunluğunu verdiğim anda hepsi için ayrı ayrı ayarlayabiliyor olmam lazım. Mantığımız bu. E, bu mantığı kurmadan önce tabii ki şöyle bir şey yapmamız lazım. Benim bunu inspector'de görebilmem lazım. Ve bunu inspector'de görülebilir hale getirmek için kullandığımız anahtar kelime Şu anda inspector'da görebiliriz. Kontrol edelim. Object pool'un içine gelelim. Ee, hata var. Heh, tabii ki hatamız da şurada. Şuraları da kapatalım. Şimdi bakalım. Evet, derledi. E, derledikten sonra pools'u açtığımız zaman size'ını iki yaptım ve element bir, element sıfır ikisi de geldi. Açtığım zaman biraz önce gördüğünüz gibi benim prefab'im ve pool size'ım duruyor. O zaman ben bunlar için ayrı ayrı artık e, pool'umu oluşturabilirim. Hadi oluşturalım o zaman. Şimdi buraya geri döndük. Peki ne yaptık? Şuraları hemen, şuraya değil, şu kapattığım kısmı açalım. Artık ne yaptık? Artık burada bir tane daha bizim for'e ihtiyacımız var. Neden? Çünkü ben burada şu yaptığım işlemi tekrar tekrar kaç tane pool'um varsa hepsi için yapmam lazım. O zaman ben burayı alayım ve diyeyim ki benim for ee, zaten kendi otomatik olarak aldı. Peki benim limitim ne olacak? Tabii ki benim pools'umun size olacak. Ne oluyor? Benim biraz önce yaptığım işlemi benim pool'umda kaç tane eleman varsa, yani kaç pool'um varsa tekrar tekrar yapacağız. Tabii ki düzeltmemiz gereken şeyler var. Ne var mesela? Hepsinin başına hangi pool'daysa bunu onun için yap diyeceğiz. Yani benim J'inci pool, J'inci çok garip oldu. Bu kaçıncı pool'umsa J harfindeki o pool'um için yapacak. Yani buradaki sıram, kuyruğum, yani aslında havuzum burada benim kaçıncıysa artık o pool'um için olacak. O zaman hepsinin başına ben bunu eklersem şu şekilde hiçbir sorun yaşamayacağım. Neden? Çünkü benim ben şu anda atıyorum sıfır numaralı pool'da yapsın diyorum. O zaman sıfır numaralı pool'un havuzundaki objeler yeni bir sıra oluşturacak. Ve benim sıfır numaralı pool'umda pool size'ım ne kadar olacaksa o kadar kez bu işlemi tekrarlasın. Ve daha sonra benim sıfır numaralı pool'umun prefab'i neyse ondan oluştursun ve bunu sıraya eklesin. Ve kapatıp sıraya eklesin tabii ki ve bunu tekrar tekrar kaç kere ise yapsın. Okey. Burada her şey güzel. Ee, peki çağırırken ne olacak? Şu anda artık pool'umuzu oluşturduk. Yeni bir pool'umuz var. Bu pool sayımız burada. Şimdi pool'umuzu çağırırken ne oluyor? Buna bakalım. Burada işler karışıyor mu, karışmıyor mu? Aslında karışmıyor. Niye? Çünkü aynı şeyi tekrardan buraya yapacağız. Kaçıncı pool'sa sadece burada J'mizi ekleyemiyoruz. Yani yaptığımız şey burada tekrardan. Peki o zaman burada J'yi nasıl çekebiliriz? Tabii ki şuraya bir adet değişken ekleyerek. Bu değişken bizim object type'ımız olacak. Yani bizim aslında array üzerinde ayırdığımız indekslerimiz artık bizim objelerimizin tipi, türü. Ve ben buraya J yerine object type'ımı eklersem eğer her şey gayet güzel olacak. Burada bir tane kontrole ihtiyacımız var. Çünkü biraz önce öyle bir durum olamazken şimdi oluyor. Nasıl bir durum oluyor? Şöyle bir durum oluyor. Benim object type'ım benim pool'umun size'ından, yani uzunluğundan büyük olabilir. Ve burada null çevirebilir. Ne oldu? Yani benim atıyorum üç tane var ama ben yedi verdim. Böyle bir obje yok. O zaman bana null geri çevirecek haliyle. Ve buraya geldik. Artık test etmemiz gerekiyor. Biraz önceki gibi bunları açarsam eğer gördüğünüz gibi hata veriyor. Benden sıfır numaralıyı üretmemi istiyor. sıfır numaralıyı üretelim. Object Pool'un içine geldim. iki demiştim zaten. Bundan yedi tane olsun. Bundan beş tane olsun. Ve Object biri buraya atayım. Object ikiye ihtiyacım var. Bunu duplicate ettim. Direkt Object iki oldu ve ayırt edebilmem için bunun mesh'ini e, küp yaptım. Kaydettim. Geri döndüm. Aynı şekilde ikinci pool'umun prefab'i olarak atadım. Şu anda çalıştırdım. Gördüğünüz gibi e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Object birden, beş tane bir, iki, üç, dört, beş tane de Object ikiden oluşturdu. Sadece şu anda Object biri çağırıyorum. Object biri çağırdığım için sürekli Object bir dönüyor. Peki ben burada ufak bir şey yapmak istiyorum. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Bir onu bir onu çağıracağım. Bir onu bir onu çağıracağım ki daha rahat görebilirim. Game Object diyelim, diyemedik. Game Object e, obj eşit null olsun başta. Ve şuraya bir tane counter ekliyorum. Eşit sıfır. Burada bir koşulum var. Eğer counter'ım count, eğer counter'ım benim çift sayıysa eğer objem sıfır olsun. Counter yazamamışım. Yani bu objemi üretsin. Yani şöyle zaten e, modunu aldı, iki ile modunu aldığımızda ya sıfır ya bir olabiliyor. Benim de şu an sıfır ve birim var. O yüzden kısa yoldan aslında şunu yazabilirim direkt. Şu şekilde. Yani şöyle yazabilirim. Daha sonra da bunu arttıralım. E, burada yaptığım işlem hani bir tık karışık gibi gelebilir ama değil. Yeni programlamayla ilgileniyorsanız hani şu an ilk defa görmüş bile olabilirsiniz. Yaptığımız işlem şu. Counter değerini al ve bunun modunu al. Yani iki ile bölümünden kalanı bir sayıyı iki ile bölerseniz eğer ya sıfır kalabilir ya bir kalabilir. Bunun kalanını al ve art, arttırıyor ve ne oluyor? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş oluyor. sıfır ise eğer sıfır gelecek, bir ise bir gelecek, iki ise sıfır gelecek, üç ise bir gelecek, dört ise sıfır gelecek, beş ise bir gelecek gibi. Ve sonra bunu tabii ki biraz önce bildiğimiz gibi sıfıra alıyoruz ve şimdi deniyoruz. Beklediğimiz şey ne? Bir onu bir onu çağırma. Bir onu bir onu bir onu bir onu. Hadi bakalım. Evet, şu anda doğru bir şekilde çağırıyor. Şöyle. Ee, biraz hızlandıralım işlemimizi. Aralığı azaltırsak bir onu bir onu çağırıyor. Ve gördüğümüz gibi bir tanesinin uzunluğu beş, bir tanesinin yedi olduğu için kare küp olan objelerimiz daha hızlı çağrılıyor. Yuvarlak olanlar daha geç. Sırası daha geç bitiyor mu diyeyim, sıfırlanıyor diyeyim. Daha doğru gibi. Evet arkadaşlar, bugün dilim döndüğünce Object Pool Design Pattern'ını anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi performans ve verimliliği etkileyen bir design pattern. Özellikle mobil oyun yaparken kullanmanızı gerçekten tavsiye ettiğim bir design pattern. Ama her yerde Object Pool kullanılmaz. Eğer bir oyun içerisinde bir iki kere bir objeyi yaratıyor ve yok ediyorsak bunun için bir Object Pool oluşturmak saçma. Ama düzenli olarak yaptığımız bir işlem varsa, düzenli olarak bir instantiate edip destroy etme işlemi yapıyorsak bunun için Object Pool'u kullanmamız gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.